Evet, herkesin birbirine sorduğu soruyu biz de bugün soracağız. Konutta bir balon var mı yok mu? Balon olduğunu iddia edenler var ve onu gerekçelendiriyorlar. Olmadığını iddia edenler var, onlar da gerekçelendiriyorlar ama aklın yolu bir aslında, ortada bir tek gerçek var. Gerçek bazı hesaplara dayanıyor. Bu hesaplar acaba bize Türkiye'de şu aşamada konutta balon var mı? Varsa hangi kentlerde var? Ya da olması ihtimali dahilinde olan kentler hangileri diye soracağız. Stüdyomuzda Cushman Wakefield Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Sur var. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş bulduk.
Soralım o zaman kafadan, yani bir balon riski görüyor musunuz? Elimde bir raporunuz var. Hazırladığınız bir rapor. Bu raporu aslında ne olduğunu siz anlatın. Ben hani izleyicilerimize şeyini paylaşmış olmayayım. Sizin anlatmanız daha doğru olur.
Ali Bey, aslında sözlerime başka bir açıdan bakarak konuya girmek istiyorum. Bütün gayrimenkul sektöründeki ve diğer ekonominin genelinde yaşanan her türlü gelişmenin temelinde Türkiye'nin istikrarı ve güvenliği ve Türk ekonomisinin istikrarı yatıyor.
Yatıyor.
Dolayısıyla bugün itibariyle ülkemiz zor günlerden geçiyor. Etrafımız bir ateş çemberi ve diliyorum ki bunu en kısa zamanda atlatırız, en hafif şekliyle. Türkiye'nin bütün bunları konuşabilmesi için istikrarının yerli yerinde olması ve istikrarından en ufak bir zafiyete uğramaması gerekiyor. Hem politik açıdan hem ekonomik açıdan. Bu günleri bir an önce atlatmayı diliyorum. Konutta balon konusuna gelince, konut sektöründe özellikle bu IMF heyetinin yaklaşık bir 4 sene kadar önce ülkemizi ziyareti sırasında Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği'nin de ziyaretleri sırasında gündeme getirdikleri bir konuydu. O günden bugüne de sürekli tartışılıyor. Ve açıkçası çok içi de doldurulmayınca, boş kavramlar üzerinden konuşulunca da algıda bir farklılık meydana geliyor. Bazen negatif yönde, bazen pozitif yönde. Ama dünya üzerinde konut balonu denen şey, yani bir gayrimenkulün, bir konutun piyasa fiyatlarının dışında yüksek kar beklentisiyle daha yüksek bir fiyatla satın alınması, geleceğe yönelik doğabilecek artıştan beklentiye girerek olduğu fiyattan daha fazla bir rakama satın alınması aslında balonun başlangıcı.
Peki orada bir kriter var mı?
Türkiye'de böyle bir şey var mı yok mu ona dönüp bakmak lazım.
Kriter yani şu fiyatlar seviyesinin üzerine çıktığı zaman bu fiyatlar seviyesini belirleyen de kira fiyatları değil mi? Yani kiraya endeksli bir yönelimden bahsediyoruz.
Aslında evet. Evet. Aslında iki tane çok önemli kriter var. Ve biz de açıkçası rapor sırasında Cushman Wakefield'ın hazırladığı raporda buna dikkat ettik. Bir tanesi Fiyat kira oranı, diğeri de fiyat gelir oranı. Ne demek bu? Fiyat kira oranı gayrimenkulün, konutun yıllar bazında size getireceği kira rakamı, satın alma değeri ve kendini geri ödeme süresi.
Evet.
Bu raporda da dikkat ettiğiniz üzere yaklaşık Türkiye'de konut sektöründe 15 ila 18 sene arasında değişen bir süreci kapsıyor ortalama. Bazı yerlerde biraz daha üzerine çıkabiliyor, bazı yerlerde biraz daha aşağı inebiliyor ama yani konutun yıllar bazında getireceği kiraların toplamı eşdeğer rakamın karşılığında konutun fiyatı. Bu orana bakmak lazım. Bir diğer çok önemli parametre de, bu sadece Türkiye için değil, genellikle uluslararası bütün piyasalarda konut piyasasına dikkate alınan bir endeks. Konut fiyatı, fiyat bölü getiri, gelir özür dilerim. Yani o konutu alan kişinin geliri. Bu oranda Türkiye genelinde ortalama bir konut için bahsediyorum. Ve ortalama bir gelir düzeyi için yaklaşık 7 seneler, 7,5 senelerde seyrediyor. Böyle bir parametre var. Şimdi 2010 senesi ve 2014 yılları arasındaki bu geçen, özellikle 2008'de yaşanan küresel kriz sonrası ortaya çıkan tabloda özellikle 2010 senesini 100 endeks olarak kabul ettiğimizde dönüp değişime baktığımızda 2014 senesinin ilk yarısı sonu itibariyle 2010, 11, 12, 13 ve 2014'ün yarısı, yani 4,5 yıllık süre zarfında bakıyoruz ki yeni konutlarda artış oranı %46'larda, ikinci el konutlarda %58'lerde. Fakat dönüp kira, daha doğrusu enflasyon nominal artışa göre değil de enflasyondan arındırılmış değerlere dönüp baktığımızda şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. 2010'dan 2012'ye gelinceye kadar enflasyondan arındırılmış tabloda gerek ikinci el konut fiyatlarında, gerek yeni konut fiyatlarında ve gerek kira artışlarında rakam negatif.
Dolayısıyla bir balondan söz etmek mümkün değil.
Balondan söz etmek yok.
Biraz önce sözünü ettiğiniz o iki kritere göre de değerlendirdiğinizde ortada bir balon söz konusu değil diyorsun.
Evet. Yok. Değil çünkü herhangi bir değişkenlik, birdenbire ani zıplama, volatilite, düşüş ya da çıkış söz konusu değil. Ha, balon riski nerelerde var onu ayrıca konuşuruz. Ama dönüp bizim bu yaptığımız çalışmada fiyat kira oranları ya da fiyat gelir oranına baktığımızda ya da piyasada yaşanan ikinci el konut fiyatları, yeni konut fiyatları ve kira rakamlarındaki artış oranlarına baktığımızda 2012'den sonra özellikle 2012 ve 2013'te bir artış gündeme geliyor. Nominal bazda %50'lere kadar çıkan ama enflasyondan arındırıldığında yine %10'lar 15'ler aralığında kalan bir Durum söz konusu. 2010'dan 2014'ün ilk yarısı sonuna kadar gelip de karşılaştırma halinde yine 3 ayrı parametrede ikinci el konut fiyatları, yeni konut fiyatları ve kira artışlarında değişim oranı sadece %5 ile 10 arasında. Dolayısıyla Türkiye'de aslında son 4 senedir, yaklaşık 5 senedir gayrimenkul fiyatlarında, konut fiyatlarında özellikle ciddi bir değişme yaşanmamış. Tam tersine enflasyona paralel bir seyir izlenmiş vaziyette.
Peki. Şimdi bir takım sorular var.
Tabii.
İzleyici alakadar oldu çünkü konuyla. Belli ki yani hem lehte hem aleyhte görüşler var. Ahmet Duman diyor ki 2008 yılına kadar 10 yıllık kira karşılığı idi konut fiyatı. Şimdi diyor 15-18 yıla kadar uzadı. Özellikle İstanbul balondan beter bence diyor. Dolayısıyla bir balon olduğunu söylüyor. Celalettin Kiraz da bunu hatırınıza tutun. Birkaç tweet var. Onlar da tespit ve saptama. Celalettin Kiraz da diyor ki konuttaki geri dönüş ortalaması yaklaşık 25 yıldır. Yeri ortalaması yaklaşık 17, iş yeri ortalaması da 17 yıldır. Yani konut 25 yılda geri dönüyor. İş yeri de 17 yılda geri dönüyor. Dolayısıyla o bir tespit yapıyor. Münih nikiyle yazan izleyicimiz de diyor ki Kuyumcu kentte 450 bin dolara dükkan aldım.
Evet.
600 liraya zor kiraya verebildim. Konut ve dükkanda balon var diyor. İki kişi balon olduğu görüşünde. Peki buyurunuz. Ne diyeyim diyorsunuz?
Yani balon mu yoksa alırken ne aldığınıza dikkat etmemek mi? Bir dönüp bakmak lazım.
Peki.
Yani tabii bir Türkiye var, bir de İstanbul var. İstanbul Türkiye'nin gayrimenkul piyasasının, konut piyasasının yaklaşık %25'i. Böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Yılda 700 bin konutun üretildiği bir ülkede,
Yani İstanbul'a bakarak balon var dersek yanılırız. Geri kalan 75'i düşünmemiz lazım.
tabii ülkeden bahsediyoruz. İstanbul'un her yerde aynı değil. İstanbul'un meskun mahalleleri, gelişmiş daha eski kent merkezleri ve oradaki rakamlar ve orada geliştirilen projelerin nitelikleri, daha dış çeperlerde geliştirilen projeler, kentin banliyölerinde ya da uydu kent diye nitelendireceğimiz alanlarında geliştirilen projeler, buradaki fiyatlar, bunlar arasında çok ciddi değişkenlikler var. Şeye katılmıyorum. Yani tabii neyle neyi karşılaştırdıklarını bilmediğim için şimdi fazla da yorum yapmak doğru değil ama 25 yılda konut kendini geri öder, böyle bir şey yok. Ben size 10-12 yılda kendini geri ödeyen konut da gösterebilirim. Kendini 20 yılda ödeyen de gösterebilirim. Zaten 15 ila 18 yaklaşık ortalama rakamlardır. Ama biz konut sektöründe 15 yılı baz alarak bir gayrimenkul edindiğimizde çok yanılmayız. Ama şehrin öyle yerlerinde öyle projeler var ki oradaki rakamlar daha yüksek olabilir. Gelelim Kuyumcu Kent'e. Yani 450 bin dolarlık bir ticari gayrimenkulün eğer 600 lira kira getirdiği doğru ise burada çok ciddi bir yanlış var.
Evet, yani projede bir yanlışlık var.
Ya projede yanlışlık var, ya alım fiyatta bir yanlışlık var, ya kirada bir yanlışlık var. Başka bir izah yok.
Hakan Yılmaz diyor ki esas balon bence Samsun'da ve Bodrum'da var diyor. Bodrum'da şu an 30 bin konut fazlası var diyor. Bir tespit yapmış. Peki yani konutta balon hikayesini aslında siz...
Tabii fiyatta balon mu, arzda balon mu dönüp ona bakmak lazım. Türkiye'de tabii konut sektöründe her şeyin güllük gülistanlık dört dörtlük gittiğini söylemek de doğru değil. Evet, Türkiye'de bir 700 bin civarında konut üretiliyor. 800 binden fazla alınmış ruhsat var. Toplam satışlara baktığınızda 2013 rakamları 1 milyon 100 bin konut, 1 milyon 150 bin konut birinci el ve ikinci el olmak üzere. Bu sene sonu itibariyle rakamı yine milyona yakın olacağını tahmin ediyoruz. Bir %5'lik 6'lık düşüşle geçen seneye nispetle. Bütün bunlara baktığımız zaman arzda aslında belli bir segmente, belli bir gelir segmentine yönelik çok fazla sayıda proje özellikle büyük kentlerde, metropol kentlerde üretiliyor olabilir. Türkiye'nin demografisine bakıp, alım gücüne bakıp kim üst düzey, üst gelir grubudur, kim orta üst gelir grubudur, kim orta gelir grubudur, kim orta alt gelir grubudur, kim sosyal konuta ihtiyaç duyar, bunlara bakıp da yapılan üretime bakıp karşılaştırdığınızda farklar var. Yine bölgesel farklar var, kentler arasında da farklar var. Bu tek düze bir şey değil. Ama genel olarak dünya üzerinde kabul edilen kriterlerde fiyat kira getirisi ve fiyat gelir oranlarına baktığınız zaman Türkiye'de son 4-5 senedir bir kırılganlık yaşanmıyor. Hatta enflasyondan arındırdığımızda değişim gayet öngörülebilir ve yaklaşık %5'ler onlar nispetinde seyrediyor. Noktasal olarak belli projelerde çok yüksek rakamlar talep edilebilir. Burada tabii alıcıya da görev düşüyor, satıcıya da görev düşüyor. Genelde sorumlu satıcı uluslararası kriterlerde bir konut projesinin kar marjlarının ne olacağını, inşaat maliyetlerinin, inşaat maliyetlerindeki artış endeksinin ne olduğunu, alım gücünü dikkate alarak bir fiyat teklif eder.
Evet.
Alanın da neye aldığına bakıp seçici davranması icap eder. Eğer olmadık yerde, olmadık fiyata bir şey alınırsa bu kişisel bazda yapılan hata sektörün genelinde balon vardır diye ifade edilemez.
Peki. Çok teşekkürler. Tabii çok soru var ama süremiz ne yazık ki bitti.
Ben teşekkür ederim.
Şunu soracağım. Bu raporu siz ne kadarlık bir periyotta hazırlıyorsunuz? Belki ikinci raporu konuştuğumuzda daha kapsamlı konuşma imkanımız olabilir sizinle.
Tabii giderek aslında bizim sektörümüzün temel sorunlarından bir tanesi data ve istatistik eksikliği. Ama son 10 sene içinde, özellikle son 5 sene içinde giderek bu anlamda çok ciddi çalışmalar yapılıyor sektörümüzde. Şirketler bazında, dernekler bazında. Bu veriler ortaya çıktıkça daha somut şeyleri konuşuyor olabileceğiz.
Göreceğiz.
Biz ilk defa hazırladık bu raporu. Türkiye'de önemli bir konuya değindiğini düşünerek ama her yıl tekrar etmeyi düşünüyoruz.
Peki.
Yıllar içinde daha somut şeyleri söylemek mümkün hale gelecek tabii.
Çok teşekkürler Haluk Bey. Bu arada Hakan Yılmaz'ın, Rüştü Uludaş'ın ve İbrahim Yalçın'ın sorularını okuyamadık ne yazık ki ama bir dahaki sefere daha kapsamlı bir konuşma yaptığımızda onların sorularını da yanıt verebiliriz ya da yeni gelen sorulara.
Ben de teşekkür ederim.
Burada noktalıyoruz. Birazdan Süper Bulmaca gelecek. Alper Ateş'le ekranlarınıza. 22'de her zaman olduğu gibi küresel piyasalar yok. Ne yazık ki bugün çünkü Euro 2006 grup eleme maçları kapsamında İsveç-Rusya maçı var. 21.45'te onu izlemek için ekran başına davet ediyoruz. Hoşçakalın.